Merhaba arkadaşlar, bayram öncesi son halka arzları takip ettiğimiz yarım günlük işlem gününe gelmiş bulunmaktayız. Bakalım bugün özellikle borsamızda son iki işlem gündür devam eden bu rally başlangıcı devam edecek mi? Özellikle dün yaşanan yeşil rakamlar gerçekten bizleri çok coşturdu desek yeridir. Entera halka arzımız dördüncü tavanını, üçüncü tavanını gerçekleştirdi. Bugün dördüncü tavanına gidecek inşallah. Odin tavan kapattı. Mogan, Artemis, yine devamında Alves tavan kapatmayı bildi. E, takip ettiğimiz diğer hisselerde de gayet güzel rakamlar vardı arkadaşlar. Bakalım bugün bu halka arzlarımız nasıl bir performans gösterecekler. Son iki bin yirmi dört yılında gelen halka arzlara baktığımızda daha önce bu tabloyu sizlere birkaç defa daha paylaşmıştım. Hani halka arzlara girip hiç satmayan, hiç satmayan, elinde tutmaya devam eden yatırımcılar bugüne kadar maliyeti dokuz şirkette, bakın dokuz halka arzda, Entera dahil dokuz halka arzda dört bin iki yüz doksan liraya ulaşmış. Toplam güncel karımız üç bin iki yüz elli altı T L olmuş arkadaşlar. Son gelen tavanlarla beraber, dün yaşanan tavanlarla beraber. İlk tavan bozduğu gün toplam kar dört bin üç yüz kırk altı T L'ymiş. Hani o ben tavan bozmaya başladı mı satarım, erken satıyorsunuz diye konuşanlar, eğer gerçekten tavanda satmışsanız dört bin üç yüz kırk altı T L kar ettiniz. Bugüne kadar ulaştığı zirve fiyatı toplam karı beş bin sekiz yüz altmış altı T L olmuş arkadaşlar. Örnek verelim, şöyle Patek'ten başlayalım. Bakın bugüne kadar ulaştığı zirve fiyatı yüz doksan üç T L. Bugüne kadar ulaştığı zirve fiyatı karı bin iki yüz altmış dört T L. İlk tavan bozduğu günkü fiyatı beş yüz doksan altı T L ve şu anki karı altı yüz on T L'de devam ediyor arkadaşlar Patek'in. Bor Şeker'de yüz altmış dokuz T L kar var. Limak'ta dört yüz altmış iki T L. Alves'te dört yüz yetmiş sekiz T L. Oba'da yüz yirmi dokuz, Artemis'te iki yüz kırk dokuz, Mogan'da dört yüz elli sekiz, Odin'de dört yüz sekiz ve Entera'da da üçüncü tavanda iki yüz seksen beş T L kar bırakmış durumda arkadaşlar. Bu performans böyle devam edecek mi? Bayram dönüşü nasıl bir rakam, özellikle borsada, özellikle halka arz hisselerinde nasıl rakamlar bizi karşılayacak? Yani benim umudum yüksek, benim beklentim de yüksek. Ama hani hep söylüyoruz, hep konuşuyoruz. Bayram bittikten sonra bir kar alma durumu gerçekleşebilir. Bayram bittikten sonra bazı arkadaşlar bir kar realizasyonu yapabilirler. Gayet normaldir. Ama bu çok uzun süreceğini sanmıyorum arkadaşlar. Gerek halka arzlarda, gerek BIST yüz hisselerinde, gerek BIST otuz hisselerinde uzun vade düşünüyorsanız bu gibi düşüşleri kendinize fırsat bilebilirsiniz. Tamam diyeceksiniz ki ya borsada fırsatlar bitmez.
İlla ki onu o günü beklemek zorunda değilsiniz. Tabii ki diyoruz ki ya maaşınızın belli bir kısmıyla aydan aya, haftadan haftaya almaya devam edebilirsiniz. Ama eğer yedek akçeniz varsa, bir köşede tutuyorsanız bu düşüşleri fırsat bilin arkadaşlar. Birkaç haftadır ne diyoruz? O yabancı alım yapacaksa bize alım fırsatı vermezler. Borsada bir ralli başlayacaksa bayram öncesi bu fırsatı vermezler dedik. Gerçekten de öyle oldu. Bayram öncesi üç işlem günü kala güzel bir yükseliş başladı. Hadi gelin o rakamlardan alın. Hadi gelin düşsün de alayım deyin. Ya iki gün önce işte yirmi lira daha ucuzdu, alamadım. Şimdi almayayım, nasıl olsa düşer deyin bakalım. Devamında nasıl olacak? Biz takip edeceğiz. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.